Herkese merhaba. Yalı Çapkını heyecan dolu bir bölümü daha geride bırakırken gelecek bölümde neler olacak? Ferit'in Pelin ile gazetecilere yakalanmasıyla haberi Halis Ağa'nın görmemesi için Yalı'daki Latif de dahil olmak üzere herkes bu durum için çabaladı. Latif'in bu durumu Halis Ağa'dan saklaması hepimizi şaşırttı. Pelin bu durum yüzünden Ferit'ten ayrı kalmaya çalışsa da başaramayacak. Pelin diziye veda etmeyecek. Seyran ve Ferit çıkan haberden sonra medyada boy göstermeye çalıştı. Herkesi bu evliliğin gerçek bir evlilik olduğuna inandırmaya çalıştılar. Oynadıkları bu evcilik oyunu bir süre sonra gerçeğe dönüşecek. Seyran, Ferit'i bir şekilde ikna edecek ve okula gitmeye başlayacak. O sırada Suna Yalı'da kalmaya devam ederken İfakat Suna'yı Fuat'a doğru yöneltecek. Suna bir yandan da Abidin'e aşık olmaya başlayacak. Asuman İfakat'ın niyetini anlayacak ve Fuat'ı kaptırmamak için elinden geleni yapacak. Ama Fuat duyduğu çocuk özlemine karşı Suna ile evlenmeyi kabul edecek. Suna, Abidin ve Fuat arasında kalmaya devam ederken Seyran ile birlikte bir takım olaylar yaşayacaklar. Sultan'ın kızı Dicle, Yusuf ile yakınlaşmaya devam edecek. Yusuf, Seyran'a olan kızgınlığından dolayı Dicle'ye karşılık verebilir. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.